Neden İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Çevre Mühendisliği bölümüne gelmelisin? Çevre mühendisliği, çözüm aradığı sorunlar düşünüldüğünde odağına insan sağlığını koyan bir mühendislik dalıdır. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde çevre mühendisliği eğitimi 1997 yılında yüksek lisans seviyesinde başlamıştır. 2015 yılında ise doktora seviyesinde öğrenci alımına başladık. Lisans seviyesindeki öğrencilerimizi ise 2019-2020 akademik yılında aldık. Biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde çevre mühendisliği eğitimini 1997 yılından beri veriyoruz. Ders programımızla günümüzün ve yakın geleceğin gerekliliklerinden yola çıkarak bir çevre mühendisinin ihtiyacı olacak bilgi, beceri ve yetkinlikleri kazandırmayı hedefliyoruz. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden mezun ve sonrasında Avrupa'da ve Amerika'da eğitim ve öğrenim görmüş genç, çalışkan ve dinamik bir akademik kadromuz var. Bu akademik kadromuzda araştırma laboratuvarlarımızda son ürünü faydalı iş, model ve ürün olacak, patente gidebilecek projeler üretiyoruz. Bu projelerimizin arasında gıda, su, enerji bağlantısını irdelediğimiz projelerimiz, atık su arıtılması ile ilgili olanlar, iç mekan hava kalitesinde kalıcı organik kirleticilerin etkilerinin izlendiği ve insan sağlığına olan risk değerlendirmelerinin yapıldığı projeler ve alg biyoteknolojisinde yenilikçi biyoreaktör tasarımlarıyla beraber katma değeri yüksek faydalı ürünlerin üretildiği projeler mevcut. Bence İYTE'ye gelmelisin.